Merhabalar, ben Bilgisayar Programcılığı Bölümü 2A sınıfı 210705043 numaralı İlayda Önder. Bugün sizlerle birlikte Deep Learning Onramp'ın 4. bölümünün kalan kısmından devam edeceğiz. Hemen başlayalım. Bildiğiniz gibi önceki videomuzda 4. bölümün 4. kısmını işlemiştik. Şimdi 5. kısımdan devam edeceğiz. Evet, şimdi 4. bölümde bizlere diyor ki eğitim seçeneklerini işlememiz gerektiğini söylüyor. Eğitim seçeneklerini işlerken de burada bu özelliği kullanıp workspace'e atamamızı istiyor. Evet, submit diyerek seçeneğimizi öncelikle bir tanımlıyoruz bilgisayarımıza, yani workspace'imize tanımlıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi tanımlandı. Next dediğimde şimdi burada şunu söylüyor aslında. Eğer istersen diyor test 2'de initial learn rate diyor. Yani bu komutla diyor parametre ve değerleri yazıyorsun diyor, değiştirebiliyorsun diyor. Ve binde biri, yani öğrenmeye başlama oranını binde bir yapabilirsin diyor. Bunu da hemen şu şekilde yapalım. LC diyelim. Evet, bunu hangi parametrede yapıyormuşuz? Buraya internal learn rate yazıyoruz. Evet, rate dedik. Buraya da binde bir dediği için, binde bir dediği için hemen şurayı düzeltelim. 0.01 dedim. Yani binde bir anlamına geldiğini söyleyebilirim. Submit diyorum. Evet. Tabii bir sürü eğitim seçenekleri var. Bunlardan biri de Adam'mış. Bunu da aynı zamanda Adam'la yapabileceği, bunun yerine Adam yazarak yapabileceğimizi söylüyor. Next diyorum. Videomuzdan devam edelim isterseniz. <clears throat> Evet.
To perform transfer
Kapatıyorum. Şimdi bizim transfer öğrenmek için 3 tane girdiye ihtiyacımız vardı. Lawyer'lar, datalar ve options'lar. Options'lar yani. Gördüğünüz gibi <clears throat> bir de options'lar dedik. Şimdi Train Network ile karşımıza şöyle bilgiler çıkacak. Mesela <clears throat> Train Network gördüğünüz gibi burada tanımlıyor bunları. Tanımladıktan sonra şöyle bilgiler çıkıyor. Biz bunu GPU'da işlenmiş şekilde görüyoruz. Bir parça bilgi alıyor ve alan eğitilmeye başlıyor bu şekilde. Burada bir demet bilgi sonucunda ulaştığımız başarı oranı gördüğünüz gibi 7'den 100'e doğru yükselmiş. Bu bizim ne kadar iyiye gittiğimizi, mini 5 ile ne kadar iyiye gittiğimizi gösteriyor aslında. Burada da azalma oranı, yani şöyle kaybetme, yani kötü oran azalmış anlamına geliyor diyebiliriz. Üçer üçer, bu arada eğer düşük seviyelerden yükseklere çıkıyorsa bu mini match loss bizim hata alanımız olduğu anlamına geliyor ve düzeltmemiz gerekiyor. <clears throat> Gördüğünüz gibi.
Biri azalırken birinin de artması gerekiyor. Bu şekilde de hatamızın olup olmadığını anlayabiliriz. Evet, next diyelim. Peki bu mini batch ne? Mini batch dediğimiz şey birçok sayıda imajlar var. Hepsini alıp işlenmesi tabii ki mümkün değildir. Az çok anlayabildiğiniz gibi. MATLAB bunu yapmak çok zorlanıyorsa eğer mini batch ile birlikte bunu ikişer ikişer, üçer üçer ayırarak GPU'da işliyoruz. GPU'da yapıyoruz. Ve şunu bilmek önemli. Biz bunu GPU'da da yapabiliriz, CPU'da da yapabiliriz. Fakat GPU CPU'ya göre işlemcisi fazla olduğu için daha hızlı bir şekilde yapmamıza yarıyor gördüğünüz gibi. Burada da aynı şekilde biri artıp biri azalması lazım mini batch'te. Dediğim gibi CPU'da da 16 işlemci olduğu için yaklaşık yapmak daha zor olur. Yani az az yapabilirsiniz. GPU'da yapmak bizim için daha mantıklı hale gelir. Evet. Şimdi burada bazı örnekler vermiş. Bunu direkt bizim aslında çalıştırmamızı istiyor. Birinci bölüm, ikinci bölümden. Anlatalım birazcık. Bunlardan bahsedelim. Burada diyor ki bilgisayarda çiçeklerin imajlarını gördüğünüz gibi burada bir klasör verilmiş. Daha sonra 5 farklı klasörde bir çiçek resmi varmış. Burada 5 farklı klasörde. Ve klasörlerin tamamının, burada tamamının etiket isimlerini söyleyerek data store oluşturmuşuz. Burada isimlerini söylüyoruz ve burada bir data store oluşturuyoruz gördüğünüz gibi. Daha sonrasında %60'ının eğitim için, %40'ının da test için kullanılmasını istemiş. Daha sonra kaç farklı imaj olduğunu burada önce büyüklüğünü aslında bunun 224 genişlik ve büyüklüğünü hesaplamış. Daha sonra kaç farklı kategori, kaç farklı imaj olduğunu burada bizlere söylemiş. Run deyip çalıştırdığımızda bunu zaten görmemiz mümkün. Evet. GPU'da bu olmuş. Daha sonra burada diyor ki ikinci bölümde daha önceden eğitilmemiş ağımızı Load Untrained Network'te yüklemiş. Burada da bir yandan eğitilmiş tablomuz run dediğim için oluşturulmaya başladı. Bu 8. de bizlere diyor ki eğitmek için CGDM kullanılmış. Yani bizim bu train option eğitim seçeneklerini eğitmemiz için kullanılmış. Daha sonra 4. bölüm, yani sonuncu da diyor ki bunu çalıştırmamızı istiyor. Gördüğünüz gibi bunu çalıştırdığımızda da genelde 30 30'lar ya da 50'şer 50'şer mini batch kendiniz aslında bunu oluşturuyorsunuz. Çalışıyor ve bunu öğretmeye başlıyor. Gördüğünüz gibi mini batch'ler burada yazıyor.
Bunun oluşumunu bekliyoruz birlikte. Gördüğünüz gibi tamamlanmaya devam ediyor. Bakalım. Evet, şimdi şöyle bir şey var burada. Onu da söyleyelim sizlere. Daha galiba tamamlanıyor. Daha bitmedi. Tamamlanmasını bekleyelim birlikte. 12. Devam ediyor. Epoch'ta hepsinin birer kere kullanılmasını istediği için böyle yazıyoruz. Gördüğünüz gibi finish diyerek tamamladı. Şimdi burada size şöyle bir şey söyleyeyim. Mini batch artmaya başladıysa ezberleme başladığı anlamına geliyor aslında. Ve ezberlemeye başladığında da aslında gereksiz bir olay meydana geliyor ve bizim de eğitimimizi kesmemiz gerekiyor. Ve bundan sonra da artık eğitilmiş bir ağımız gördüğünüz gibi oluşturulmuş oluyor. Burada da bize demek istediği şu: eğitilmiş, yani eğittiğimiz bir ağımız ne kadar başarılı aslında biz birlikte bunu göreceğiz. Task 1'de şimdi eğitilmiş bir ağımız var ve bu ağımızı alalım. Birden bu ağımızı için bizden bir çizim istiyor. Eğitim esnasında karşılaştığımız, gittikçe azalmasını istediğimiz bilgileri bizlere göstermesini istiyor. Bunu da plot özelliğiyle yapacakmışız. Şöyle yapalım. Plot dedim. Parantezimi açtım. Info. Bunlar bilgi yani info. Nokta training loss özelliği kullanarak sağ tarafta birlikte görelim. Sağ tarafta gördüğünüz gibi bir grafik meydana geliyor. Burada 2.5'tan 0'a doğru azaldığını gördüğümüz için başarılı bir eğitim yaptığımızı aslında bizlere gösteriyor. Şimdi şuradakileri önce bir anlatalım. Bunu bize yaptığımız sadece çalışmamızı istemiş ama burada dediği şey şu aslında, bir data store oluşturmuş gene imajlarla. Aynı şekilde imaj oluşturduktan sonra da onun etiketiyle bir klasörler oluşturmuş. Daha sonra 5 farklı çiçek resimleri klasörünü açmış. Ve imaj data store olarak bunları kaydetmiş. İmaj data store olarak kaydediyor. Ve daha sonra buradan istediği resimlerin tamamını ikiye böl diyor. Ve %99'unu eğitim, %1 kalanını da bizden test olarak kullanmamızı istemiş.
Ve en sonunda da bizden Augmented Image Data Store'la da boyutlarını belirlememizi istemiş. Submit diyerek evet, devam edelim. Task 2 demiştik zaten. Bunu da yapalım şimdi. Task 2'de bizlere diyor ki sınıflandırma yapmamızı istiyor. Ve FlowerNet ağını kullanarak sınıflandırmayı yap. Resimleri bunları kullan ve 34 testi de tahmin etmesini istiyoruz. Hemen şöyle başlayabiliriz isterseniz. Flower dedim. Red şeklinde bunu tanımladık. Classify diyoruz. Parantezimi açtım. FlowerNet ağıyla bunu yapacağız. Virgül size test image ve bunu tahmin etmeye çalışalım. Diyelim. Galiba bir hatamız var. Bakalım hemen hatamız neymiş. Hata verdi ama hatamızı göremedim. Hemen görmeye çalışacağım sizlerle. Tekrar bir run diyelim. Tekrar bir run diyelim. Evet, hatamızı bulduk. Flower net yazmamız gerekiyormuş. Böyle bazı hatalarda tabii ki bize yanlış diyebiliyor. Gördüğünüz gibi burada da 34 tane kendince bir tahmin buldu. Evet, next diyerek devam edelim. <clears throat> Evet, task 1'imiz var. Burada bize şimdi şöyle söylüyor. Daha önceden bir tahmin almıştık diyor. Task 1'de aslında. Şimdi demin hatırlıyorsanız bunları anlatmıştık. 5 tane klasör almış falan diye. Şimdi task 1'de bize şunu diyor. Bir öncekinden tahmin aldığımız için şimdi de gerçek isimleri almamızı istiyor. Ve labels özelliği vardı hatırlıyorsanız, imajların bir label özelliği vardı. Hangi klasörün içindeyse onun ismini yazdır diyor. Ve 34 tane imajın da etiketini birlikte alalım. Flower actual yazalım. Eşittir dedim. Test image nokta labels submit dediğimde çalıştırmanın doğru olması gerektiğini hep birlikte göreceğiz. Evet, gördüğünüz gibi etiketlerini almış olduk. Evet, task 2 var. Burada da diyor ki 34 tane etiket var ve tahmin ettiklerime eşit olarak eşit mi diye tahmin edilenlere gerçekler eşit mi diye bakılacak. Eğer sonuç 1 ise bu sonuç doğrudur. Eğer sonuç 0 ise sonuç doğru değildir diyebiliriz. Yani eşittir diyebiliriz. Hemen yazalım.
Correct dedim. Correct dedim. Daha sonra NZ diyorum. Bunu böyle atlamam istemiş. Sonra flower actual eşit mi diyeceğim. Flower benim tahminlerime eşit mi demek istiyorum aslında. Evet. Submit diyelim. Bakalım doğru muymuş? Evet, hata verdi. Hemen hatamıza bakalım neymiş. C'miz büyük olması gerekiyormuş. Tekrar bir bakacağız. Ama eşit olması için şunu unutmayalım. Eşit alacağız. Burada da küçük yazalım. Şimdi bekliyoruz, doğru mu oldu? Correct olmasını bekliyorum. Gördüğünüz gibi burada da şunu dedi. Gerçek tahminin aslında 31 olduğunu bizlere verdi. Ters güçte de bizlere diyor ki aslında şimdi doğru buldukların sayısını aslında toplam sayıya bölerek yüzde kaç başarılı yaptık onu hesaplamamız gerektiğini söylüyor. Bunu da doğru sayılar bölü etiket sayılarıyla yapmamızı istiyor aslında. Şimdi full böyle correct dedik. Correct'in K'sini büyük yapalım. Correct eşittir. Correct yani doğru sayılar bölü dedim. Bölü normal flower actual. Flower actual. Gerçek sayı. Submit diyorum. Yanlış hata verdi. Hemen bakalım hatamız neymiş. Evet, şurada bir tane C olması gerekiyormuş. Yüzdesine bakacağız. Correct. Hemen hatamıza bakalım. Hatamız neymiş? Hatama bakıyorum. Normal flower actual dedim. Actual'in büyük ihtimal A'sı da büyük. Bunun küçük olması gerekiyor. Gördüğünüz gibi yazım yanlışları bize böyle bazen uğraştırabiliyor.
Hemen evet, correct gördüğünüz gibi next task diyorum. Evet, burada da aslında diyor ki bizim başarımızı daha detaylı görebilmek için bir grafik vermiş. Burada mesela arabayı 25 tanesinde doğru tespit etmiş. Köpek dediğimizin birini araba, 23'ünü doğru köpek şeklinde, birini de çiçek şeklinde tahmin etmiş. Bir çiçeği de bizim birini araba, 4 tanesini köpek ve 20 tanesini de çiçek tahmin etmiş. Burada gördüğünüz gibi çiçek biraz daha sıkıntılı olmuş. O yüzden onları düzeltmek için uğraşacağız. Task 4'te ne diyor? Bize doğru veya yanlışları olduğu bir grafiği aslında çizmesini söylüyor diyebiliriz daha doğrusu. Hemen o zaman şey yapalım. Bunu da confusion chart'la birlikte yapıyormuşuz. Evet, yapalım. Confusion chart yazıyoruz. Confusion chart diye. Parantezimi açtım. Flower actual virgül flower, evet, doğru ve yanlışlarımı sana hesapla diyorum. Evet. 34 tane deneme yapmıştık ki biliyorsunuz. Hemen bekliyorum. Evet, karşımıza çıktı gördüğünüz gibi. Şöyle söyleyeyim. Burada diyor ki papatyaların diyor 6 tanesini doğru bildim diyor. Daha sonra kara hindibanın da 8 tanesini doğru bildim diyor. Gülün 5 tanesini doğru bildim. Birini yanlış bildim diyor. Daha sonra ayçiçeğinde hepsini doğru bilmiş. Bir de lalenin de bir tanesini yanlış, 6 tanesini doğru bilmiş diyor. Next diyerek devam edebiliriz. Şimdi bir videomuz var. İsterseniz bu videomuzu izleyelim.
You've trained your network.
Sesimizi kapatıp altyazımızı kapatıp videomuza devam etmemiz gerekiyor. Şimdi biz gördüğünüz gibi bir ağ elde ettik ve bu belli bir başarı elde ettik aslında biz bu ağlarımızla. Eğer bize bu ağ yeterli değilse yapacağımız şey eğitime tabii ki devam ettik. Hatta bazen eğitime devam ederken de bazı değerleri tabii ki de değiştirmemiz gerekiyor. Bunları da options'la yapmamız gerekiyor. <clears throat> Evet, gördüğünüz gibi network, data ve options bunların elemanları oluyor. Bu şekilde hata varsa da options'la birlikte değiştirebiliriz. Şimdi elimizde birçok resim var. Evet, bu resimleri açtırarak da sonuçlara ulaşmaya çalışıyoruz dedik. Loss dediğimiz şey var. Yani bizim hata payımız var. Şimdi solda bir sürü resim var ama bir de loss dediğimiz hata payımız var. Bu hata payımızı minimize, yani şurada gördüğünüz yere getirmek için bunların yöntemi de şu. Sıçrama adımı yapmamız gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada hata payı olduğumuz yer var. Sıçrama adımını yapmamız gerekiyor. Bunu nasıl yapmamız gerekiyor? Şimdi göstereceğim sizlere.
Sıçrama şekli de şöyle. Mesela şurası atıyorum bizim hedefimiz olsun. Eğer bu sıçrama adımımız bizim çok küçük olursa eğer hedefe ulaşmamız çok yavaş olur. Ama eğer adımlar da çok büyük olursa o zaman da hedefin üstünden geçip bir türlü hedefe ulaşamayız. Dolayısıyla yapmamız gereken şey uygun bir sıçramayı tespit etmektir. Hatta şu bile yapılabilir. İlk başta çok hani büyük ilerleyip daha sonrasında adımlar gördüğünüz gibi küçültülebilir. Burada gördüğünüz gibi büyük adımlar attığı için hedefe ulaşamadı. Bu yüzden de başarılı olamadı. Ama gördüğünüz gibi burada adımlar başta büyük olup sonradan küçültülebilirse o zaman doğru adımlar ulaşılabilir. Bir de burada momentum değişkeni var. O da şu demek. Mesela bir tarafa doğru gidiyoruz ve geniş gidiş yönümüz hedefin solunda kalıyor gördüğünüz gibi. Solunda kaldığı için de bizim dolayısıyla daha doğru bir sıçrama yapmamız için bu sağa doğru sıçramayı yaparken de bizim momentum değerimizi yükseltmemiz gerekiyor ki ilerleyebilelim. Gördüğünüz gibi ilerleyebilmemiz için momentumu ona göre yapmamız gerekiyor. Ona göre numaralandırma yapmamız gerekiyor. Bir de imajlarımızın bir kısmı dediğimiz gibi eğitim, bir kısmı için de test için kullanıyorduk. Eğitim için yaptığımız kısımda çok başarılı test kısmındayız. Çok başarısızsa da overfit dediğimiz eğitimden sonra ezberlemeye girmiş oluyoruz. Bu ezberlemeyi de bizim orada durdurmamız gerekiyor. Çünkü ezberleyen kısım bizim istemediğimiz kısma giriyor diyebiliriz aslında. Burada da gördüğünüz gibi. Bunu engellemek için de aslında biz imajlarımızı 3 kısma bölüyoruz. Burada gördüğünüz gibi birini 3, birini 2 kısma bölmüş. Ona göre de daha rahat bir şekilde bizim testimizi yani imajlarımızı doğru yapmış oluyoruz. Train Network'ü de tabii ki yapmayı unutmuyoruz. Next diyerek devam edelim. Evet. Burada da galiba dördüncü kısmı, bölümün son kısmı. Burada da bize birazcık özetleme yapmamızı istemiş. Son kısmın özetleri. Şimdi bizim Deep Net Designer'ımız vardı. Yani bu yeni bir ağ tasarlamamıza yarıyordu bildiğiniz gibi. GoogleNet dediğimiz şey daha önceden test edilmiş ve yapısını değiştirilebileceğimiz bir sinir ağı olarak biliniyor diyebiliriz. Burada da başka ağları da kullanabileceğimizden bahsediyor. Sadece GoogleNet'in değil başka birçok eğitilmiş ya da eğitilmemiş ağların olduğunu bizlere söylüyor. Burada da katmanlar olduğunu ve bu katmanların bizim sınıflandırarak değiştirebileceğimizi söylüyor istersek. Image Data Store dediğimizde bunları toplu bir şekilde işleyebildiğimizi söylemiştik. Augment dediğim data store dediğim şey boyutlarını değiştirebileceğimiz, hepsini bir anda işleyebileceğimiz şekilde yapabileceğimiz komut anlamına geliyor. Split each label dediğimiz şey bu şeyleri, data store'ları 2'ye ya da 3'e bölebileceğimizden bahsediyordu. Training options dediğimiz şey eğitim esnasında değerleri değiştirebileceğimizden bahsediyor.
Burada Train Network vardı. Burada da biz demiştik ki data ve katmanlar options'ları kullanabilmemize yarıyor demiştik. Classify dediğimiz gibi sınıflandırmaya yarıyordu zaten. Sınıflandırabiliyorduk. Bu NNZ dediğimiz şey kaç tane sıfır olmayan değer var. Biz onu kontrol ediyorduk. Hatta bunu anlattık bunların hepsini birlikte. Şimdi confusion chart dediğim şey de iki çizelgeyi karşılaştır. İki çizelgenin de yanlışlarını ve doğrularını ayırmamız gerektiğini söylüyor. Evet arkadaşlar, dördüncü kısmında burada sonuna geldik. Son kısmımız olan beşinci kısımda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.